İyi akşamlar dostlar. Şimdi videomuzun 3. Serinin 3. videosuna devam ediyorum. Bu seride de hemen kısa bir özet yaptıktan sonra hızlı bir şekilde hemen hisselerimi tanıtmaya devam edeceğim. Bu tanıtacağım hisse, bu serideki hisselerin tamamı kendi portföyüme ait hisselerdir. Hisseleri neye göre belirlerim? Hisseleri portföydeki performansının en düşük olan hisselerini arar bulurum. Daha sonra bunlardan ufak ufak alımlar yaparak %5-10 aşağı düşük'e tekrar alırım. Tekrar düşerse tekrar alırım. Tekrar düşerse tekrar alırım. Aldıkça alırım, aldıkça alırım, aldıkça alırım. En sonunda dibe yakın bir yerde girerim. Tabii bu %10'unu geçmeyecek. Portföyümün %10'unu kesinlikle geçmeyecek. Şimdi bunu dedikten sonra bir de satma zamanında %5 veya 10 arasında karı gördüğüm zaman satarım. Şimdi hisselerimi hatırlatmaya devam edeyim. İlk hissem Kervan. Kervan'da şimdi elimde bayağı bir yok aslında. 2000 liralık ne var diye hatırlıyorum hemen Kervan'a. Kervan'da elimde evet 2165 lira var. %2,35'lik portföy karım var. Bugün %7,54'lük bir kâra geçmiş. Şimdi Kervan'da ben geçmişte çok kar ettim. Nasıl kar ettim hemen anlatayım ben. Şu üçgenleri görüyorsunuz. Diğer videolardan anlattım. Bu üçgenlerden gördüğünüz kadar daha önce çizmişim zaten. Evet, şu tepenin üzerine biraz daha kapatsaymış iyiymiş değil mi artık vaktini bekleyecek gibi duruyor sanki. Aslında bir işlem hacminde artış var ama bir önceki işlem hacminin artışına göre baktığım zaman burada 5 tane yeşil bar var. Burada 2 tane. Eğer 5 yeşil bar yaparsa büyük ihtimalle geçer diye tahmin ediyorum. Daha önce de 70'lerde 80'lerde sattım 40'lardan alıp da. Şimdi kervanda şu baktığım zaman üçgene ve sıkışma zamanı gelmiş. Peki Ichimoku'da herhangi bir durum söz konusu mu? Hayır, hala kırmızı bulut. Burada işlem hacminin yükselirken artması gayet güzel. Birisi iyice mal almaya kalkmış. Yani 2 milyon 840 bin lot ki bu hisse için gayet gayet iyi bir lot. Ortalamasında zaten 8 günlük ortalamada yukarı doğru kafasını kaldırmış gözüküyor. Diğer şeye bakalım. RSI'ye bakalım. RSI'de de evet, yani şurada baktığımız zaman ben bir pozitif uyumsuzluk var mı diye bakmaya çalışacağım. Yok. Pozitif uyumsuzlukların herhangi bir şey yok. Sadece RSI yukarı doğru kafasını kaldırmış. Biraz güzel olmuş aslında fiyat endeksi gibi. Burada da herhangi bir olumlu taraf göremiyorum ama şöyle diyeyim, basit bir şekilde hemen grafiğimizi çizelim. Şu tepenin hani fiyatta olduğu gibi tepenin üstüne çıkarsa arkadaşlar bu tekrar yeni bir yükselişin habercisi olma ihtimali var. Yani büyük ihtimalle şöyle baktığınız zaman da yani şu kırılacak ve bir önceki tepe bizim için direnç olacak. 67. 67 de şu andakinin yaklaşık olarak %15 ile 20 arasındaki bir fiyat. Gayet de güzel. Zaten benim satabileceğim aralıkta %10 ile 15 arası. Buraya baktığım zaman evet yukarı doğru bir dibi görmeden hemen çıkması gayet olumlu. İnşallah bunu devam ettirir kervan. Peki altında stoka baktıktan sonra MACD indikatörüne, MACD indikatörü mavi yukarı kestiği için kırmızıyı Daha doğrusu mavi kırmızı üzerine devam ettiği için güzel bir şey. Pozitif bölgeye de çıkarsa ki daha önce bir yeltenmiş ama tutunamamış. Yani şunu baktığım zaman şuradan hemen hızlıca bir çizdiğimiz zaman da açıkçası yukarı doğru kesmiş de diyebiliriz bunu. Yani açıkçası şöyle de hemen şunu aşağı inmek kısmı buradan kestireceğim. Evet, baktığım zaman da ne gözüküyor? Evet. Yani yukarı belki bir onay alma ihtimali var. MAK indikatörü içinde konuşuyorum. Bu da güzel bir şey. Peki CCI'ye baktığımız zaman kanal indeksine burada da çok belirgin bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani benim için aslında geçmiş tecrübeme bakarak şu hareketlerin hala tekrar etmesini gerekiyor. Tekrar eder mi etmez mi bakacağız ama güzel bir şekilde olacak gibi duruyor inşallah. Yani %10 üzeri, %5, %10 üzeri benim için yeterli. Ben bunları satarım. Hiç bakmam arkasına. Intem'de daha önce sattım. Gayet de güzel bir kar ettim. Intem'i en son kaçtan satmışım? 61,20'den satmışım. Peki şu anda ortalamam kaç Intem'de? Intem'de ortalamam 59,20, yani 61,20, yaklaşık olarak %2-3 aşağıdan almışım. Tekrar sattıktan sonra 0,25 zarardayım arkadaşlar. Ha, çok önemli değil ama hemen grafiğine bakalım. Bu grafiğini tekrar aldım. Evet. Şu periyodu yakaladığım için aldım diye tahmin ediyorum. Baktığım zaman evet şu hale devam edecek. Onay mekanizmasının onay çizgisinin altında güzel gidiyor. Yavaş yavaş artar mı artmaz mı? Ne kadar var elimde? Hemen Intem'e bakıyorum. Çok ciddi miktar var. Yok, 590 lira mal var. Portföyümü zaten 2 0.7'sini oluşturuyor. Bugün de aslında borsaya baktığım zaman 2.33 borsa eksi 1 nokta küsur olmasına rağmen 2.33'te gayet de güzel tutulmuş gibi gözüküyor. Peki Intem'in hacim artışı güzel, aynı şu periyotlarda olduğu gibi. Yani inşallah ki bir önceki tepeyi de bir geçmeye niyetlenmişti aslında ama tutunamadı. Tekrar inşallah geçer diye tahmin ediyorum. Geçerse çok güzel. Elinde gerçi çok ciddi miktar yok ama burada evet bir onay mekanizması var. Intem aslında belki biraz da uzun soluklu alınabilecek bir hisse gibi durur mu? Bir bakalım, ileride değerlendiririz. Peki MAK indikatörüne baktığımızda gayet böyle sürüne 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 tırnağımla kazıyarak bir yere geliyorum imajı yaratarak yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Aslında bu da çok çok güzel bir durum. Ama Intem açıkçası hoşuma gitti. Yani bunu bir not almak lazım kendi adıma da. Bunu çoğaltmam lazım. Ama hani tabii %5-10 zararın altına düşmekten sonra da çok da yüklenmek de istemiyorum da. Tabii artık duygularımızı yenilip de normal disiplinimizi bozar mıyız onu bilmiyorum. Burada yine sıkışmışlık söz konusu. Arkadaşlar yani şu anda baktığım hisselerin içerisinde Intem gayet de güzel gözüküyor. Gelelim HUBVC'ye. HUBVC'de ne vardır? HUBVC'de açarsa eğer internetimiz biraz yavaş gibi duruyor. HUBVC'de ben daha önce bundan aldım sattım mı bir bakalım hemen. HUBVC'den en son ne zaman almışız? HUBVC bu satım değil pardon. Evet, HUBVC'den en son sattığımda bakıyorum. Evet, şurada var. Tarih olarak ne zamanmış? 5. ayın 10'unda satmışım. 9.62'den satmışım. Peki 9.62'den sattıktan sonra kaçta almışım HUBVC'yi? 9.62'den sattıktan sonra 8.90 oh, gayet iyi. 9.62, 8.94, 70, %10 yakın altından almışım. %8 civarı. Peki burada nasıl duruma bakalım. Yani durumda açıkçası burada daha güzel bir şey duruyor. Yani bir sıkışmışlık olmuş. Şunu saymayalım diye düşünüyorum. Hani sayar mıyız saymaz mıyız bilmiyorum ama yani şöyle daha biraz da polyancılık oynayalım diye düşünüyorum. Hani baktığın zaman evet burada da bir sıkışmışlık olma ihtimali var. Aslında bütün hisseler hemen hemen Haziran'ın sonu Ağustos'un ortası gibi bir şeyde hareket olacakmış gibi duruyor ama hisselerin hepsinde böyle bir hazırlık var gibi duruyor. Bunda da aynı şekilde. Peki burada Ichimoku bulutu ile ilgili herhangi bir olumlu taraf yok. Pozitif uyumsuzluk var mı diye bakacağım biraz sonra. Bir hacim artışı var. Sanki şöyle tekrar bir çanak oluşturur mu oluşturmaz mı? Şu tepeye geçer mi geçmez mi? 10.08, 9, 10 civarını geçerse gayet de güzel olur diye düşünüyorum. Peki burada evet bir pozitif uyumsuzluk zor da olsa belki çıkarma ihtimalimiz var. Şuradan bakalım, hemen kısadan bakalım. Evet, baktığımız zaman yani biri yukarıda biri düz gidiyor. Aslında çok negatif bir durum değil ama hani RSI'nin bu şekilde olması da güzel aslında. Onda da bir sıkışmışlık vardır diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman çok zorlama. Bunu yaptığım zaman belki düşeni kırmış be diyeceğiz ama tabii onay alırsa onu diyebiliriz. Yani burada da aslında hani çok da net bir şey de söyleyemem ama şu üçgen daha iyi gibi duruyor. Peki bakalım bu üçgenimize, aşağıya gelelim. Aşağıda da yani burada karışık duygular içerisinde geçmiş. Burada çok ciddi bir şey yok diye düşünüyorum. Onun dışında başka şuraya baktığım zaman da burada evet bu çok güzel. Mavinin kırmızı üzerinde olması çok çok güzel. Yani bir artış olabileceğini ihtimal veriyorum. İkinci yani Intem'den sonra hubvc de biraz içime sindi. Peki hubvc'de oran ne kadardı? 0.4 düşükmüş lan. Niye hep düşüklerde böyle güzel çıkıyor onu anlamış değilim ama artık bir yerde bir şeyler yapıyoruz. Neyse hubvc'de durum bu. Peki bunu gördük MAK indikatörünü. Peki aşağı baktığımız zaman burada da herhangi çok ciddi bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani bu da belki çok hani şuradan mı çizsem buradan mı çizsem ama ya da şuradan çizdiğim zaman düşeni kırmış gibi gözüküyor. Fiyat için konuşmuyorum. Ben adı düşeni kırmış kalmış sadece de yani onu belki öyle nitelendirmeyebiliriz de. Yani şu anda hubvc'de durum intemden sonra ikinci gözlem bu olacak gibi duruyor. Gelelim Gerel'e. Gersan Elektronik. O da 1.33 ile artı tabi çıkmış bugün. Gersan açıkçası şuradaki işlem hacmi evet güzel. Çok rahat ettirdi. Yatayda gitmesi ve şunun şöyle şu dibin altına düşmeden şu hizaya baktığım zaman hafiften yukarıya çıkıyor olması sanki 4.80'leri görecekmiş gibi, arkasından da zorlayacağı 4.95'leri zorlayacakmış gibi geliyor. Bu benim hissiyatım da inşallah elimde var mı peki Gerel'de? O var tabi, var mı demeyeyim de. %2.32 evet zaten 1.78 artıdayım. Hani biraz daha zorlarsa iyi mi olur? Para kazandırsa da bir zararı olmaz arkadaşlar.
Gelelim bir sonraki indikatörümüze. Buraya baktığımız zaman yani ufak da olsa bir trend yakalamış gibi duruyor. İnşallah buradan devam eder. Peki pozitif uyumsuzluğa yol açan bir durum söz konusu mu? Yok. İkisi de pozitif, gayet de güzel. Kardeş kardeş ilerleyecekler gibi duruyor. Peki onun arkasından baktığım zaman Stock RSI'ye de baktığım zaman Stock RSI'de bir yukarı aşırı alış bölgesine girmiş gözüküyor. Buradan çok fazla uzun dayanır mı dayanmaz mı bakmak lazım. Hani süreç ne kadar sürer? Arkasından devam ediyoruz. Burada evet bir çanak oluşturmuş. Çok güzel. MACD indikatörü mavi çubuğu pozitif kısma saplanmış gibi duruyor. Arkasından gelen kırmızı onu takip ettiği zaman bu da pozitif kısma, yani şunun üstüne geçtiği zaman şurada bir bulut oluşturup sinyaller de yukarı doğru çıktığı zaman oh Allah diye değme keyfimize diyelim. Burada da güzel de olacak gibi duruyor. Yani bir önceki videoda doğru bir şey çıkmıyordu ama bu videoda bayağı bir iş çıkacak gibi duruyor. Şimdi gelelim CCI endeksine. Evet, burada da daha önce çizmişiz. Yukarı kesmiş, yani üçgeni fırlatmış, yukarı çıkmış. Bu gayet de güzel duruyor. Hani bunda olumlu, olumsuz bir taraf yok gibi duruyor arkadaşlar. Gayet de güzel duruyor. Yani Gerel, intem, hubvc ve Gerel. Açıkçası bunlar şu anda üçü de iyi. Gelin Fade'e. Fade'de ne vardır? Hemen bakalım. Fade'imizde. Fade, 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 Fade. Hemen bakalım. Fade'de de açıkçası hani şu hareketi yaparmış. Bir önceki tepemiz kaçmış? 7.15. Şu anda kaç? Aslında bugün 1.07 ile kapatmış ama 6.63. 7.15 almış. Gayet iyi pay bırakacak gibi duruyor arkadaşlar. Eğer yukarı doğru çıkarsa işlem hacminin artması gayet güzel. En son işlem hacmi ne zaman görmüş bu şekilde? 13 milyon lot. 13 milyon lotun en yakını 16 milyon. Ne zaman görmüş? Birinci ay yaklaşık olarak 4 veya 5 ay önce görmüş. Gayet de iyi gibi gözüküyor şu anda Fade'de. Yani bir yükseliş hazırlığı yapacakmış gibi geliyor ki birkaç defa da daha önce yaptı. Hatta bakayım hemen ne zaman yaptı? Şu günlerde şurada yaptı. Burada kaçı gördü? 6.96'yı gördü. Tekrar düştü. Hani açıkçası bu şöyle biraz daha yakından inceleyelim. Zorluyor. Yani Bollinger'in üstüne çıkmış, zorluyor. Yani gayet de güzel. Hoşuma gitti. Peki stok normal RSI'mize bakalım. RSI'de evet biraz yukarı doğru kafayı dikmiş. Aşırı alış bölgesine girmeden normal bir şekilde bu trendde devam etse gayet de güzel olur gibi duruyor. Peki stok RSI'ye baktığımız zaman stok RSI'de de herhangi bir durum söz konusu değil. Tepede. Tepeden de yukarı aşağı doğru salar mı? O da önümüzdeki günlerde bakarız. Fade'de sadece gördüm. Evet, burası çok güzel arkadaşlar. Şuna baktığımız zaman mavi bölgeye, mavisi pozitif bölgeye geçmiş. Kırmızı onu takip ediyor. Yani şu kırmızı da birkaç gün sonra yukarı çıkarsa ya işimize yarar arkadaşlar. Peki bu videoda ne hikmetse hep şeyleri bulduk. Yani iyi olanları bulduk. Peki buna baktığımızda burada da evet bir aşırı alış bölgesine girmiş. Buradan tekrar bunu benzeri şu külah gibi yapmış ya, aynı külah kafamıza geçirmese iyi. Burada gayet güzel duruyor ama yani destekleyici anlamda güzel duruyor. Diğerleri şu anda Fade, yani yine sıralama ne hikmetse intem, hubvc, Gerel, Fade en iyi hisseler gibi duruyor şu anda bu portföyümde. İncelediğim en iyi hisseler gibi, incelediklerimin arasında en iyi hisseler gibi duruyor.
Gelelim Ersu'ya. Ersu'da bir üçgen çizmişiz. Üçgen üzerine devam ediyor. Yani yukarı bir fırlama yapsa çok çok güzel olacak ama ne zaman yapar onu bilmiyorum. Yani işlem hacmi yetersiz kalıyor anladığım kadarıyla. Onun dışında başka da bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Peki RSI endeksine bakalım. Yukarı kırmış. O da kafasını aşağı doğru kırmış. Onaya gelir mi gelmez mi? İleriki günlerde bakmakta fayda var. Açıkçası hani Ersu'dan ben biraz da umutluydum. Elinde ne kadar bilmiyorum ama Ersu'ya bakalım. Ersu'da elimde şu anda portföyümü 0.67. Kaç seferde almışız? Oh maşallah ufak ufak almışız. 4.39'dan başlamışız. 3.87, 4.02 ve şu anda da 3.92'de devam ediyor. Benim ortalamam 4.09. Yani en son 5. ayın 30'undan sonra cüzi miktar almışım ama ona rağmen hala diğerlerinin ikisinin üzerinde değil altında, bunun üzerinde sadece. Bunda bir karımız var gözüküyor. Totalde zaten 2,24 zarar, 4 bugünlük 2,24 zarar. Genelde de 4,20 olarak zarar gözüküyor. Çok kurtarılamayacak bir para değil açıkçası yani. Şimdi Ersu'nun grafiğinde de durum bu. RSI'de Stoch RSI'ye bakalım. Stoch RSI'de kafayı yukarı doğru aşağı doğru eğmiş. Hani bu iyi midir kötü müdür onu bilmiyorum ama yavaş yavaş sanki aşağı doğru eğilecek gibi duruyor. Şimdi Ersu'dan sonra da arkadaşlar Stoch RSI'den sonra MACD indikatörü, evet bu da mavinin yukarıda olması gayet güzel. Bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Eğer şöyle bir çanak yaparsa herhangi bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ersu'da evet, Ersu'da burada bir onay mekanizması gelişir mi gelişmez mi? Yani dediğim gibi ne hikmetse tam sıralama denk gelmiş. Intem, hubvc, ondan sonra Gerel, Fade, Kervan da aslında iyiydi ama yine bakmak lazım. Yani şu anda gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Peki şimdi ne yapalım? Kaç tane hissemiz oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar. 2, 4, 6, 7. Bir sonraki videomda 7 tane hisseyi tanıdıktan sonra bugünlük bu serimi bitireceğim. Bu serinin 3. videosu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir de bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.